Tamam, biri nihayet adamı öldürmeyi başardı. Zaman zaman böyle şeyler yaşanabiliyor. Benim 4 askerim kalmış bile. <laughs> Ben de 4 adam kalmış. Mağlubiyet mi? Ne? Nasıl? Kim? Aa, saçmalama. Ne olduğunu anlayan oldu mu? Nasıl? Oğlum savaşı kazandık. 1000 kişi olan taraf bizimkiler değil miydi? Oğlum 1200 kişi olan... Chat bana yardım edin. 1200 kişi olan taraf biz değil miydik? Kale içinde kaybetme gibi bir opsiyonumuz olamaz. 1200 tane askerin var. 1200. 60 tane adamım var. Esiriz abi. Gitti. O kadar oynadığımız, emek verdiğimiz şey gitti. Abi ne olur lütfen şu oyuna bak ya, ben anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum. Oyuna mesela dünyanın en boş şeyi olan Fog of War'ı ekleyeceğinize, mesela dünyanın en boş şeyi, hayatımda daha boş çok az şey gördüm. Savaş sisi açılır kapanabilir de yapmıyorlar savaş sisini. Savaş sisi ekleyeceğinize, fast mod ekleyeceğinize, ki fast mod aklını kaçırırsın. Ben şeyi eklediler zannettim. Oyunu hızlandırabiliyoruz falan zannettim, böyle hile panelinden, hile komutundan uğraşmaya gerek kalmadan. Oyunu hızlandırabiliyoruz zannettim. Abi adamlar bir günü 24 güne düşüren, bir yılı 24 güne düşüren mod getirmişler. Abi Bannerlord'da gizlilik falan getiriyorlar. Trollüyorlar bence bizi ya. Bence trollüyorlar abi. Ben öyle düşünüyorum yani. Şeye bakar mısın ya? Olaya bakar mısın? Yaşanana bakar mısın ya? 1200 adam 60 kişiyi dövemedi mi şimdi? Ya şöyle bir şey deneyelim. Bana 1200 tane asker verin. Tamam, 1200 tane adam verin bana. 1200 kişi olalım. İstediğin yeri savun 60 kişiyle. 1200 kişi. 1200. Ya mitralyöz mü kuracaksın? Abi anlamıyorum ya. 82 vs 19. Abi girmesin o zaman. Benim 1200 tane askerim var arkadaşlar. Saçmalamayın ne olur ya. Tamam abi, küçük grup kalanlarına ne oldu? Bana anlatır mısın? Kalanlarına ne oldu? 1200 adamdan 19'u içeri girdi ve kaybetti. Kalan 1200 kişinin, 1181 kişinin, 1180 kişinin fark etmez. Teslim olma sebebini bana açıkla. Herhangi bir şey, herhangi bir sebep, herhangi bir şey. Diyeceğim ki tamam, çok haklısın. Tamam, içeri 20'ye 80 kaybettik. Çok normal. Tamam, okey, sıkıntı yok. Kalan 1180'in neden teslim oldu abi? Ben 19 kişi seçmedim. Ben 19 kişi seçmedim. Oyun maksimum o kadar seçtirdi. Geri dönsek abi mesela. Ama neyse, boş verin ya. Boş verin ya. <laughs> Önemli değil, tekrar savaşırız. Abi yani şöyle 1 milyon tane eksiği olan oyuna. Ya beğenmiyorsan oynama dal yaprak diyebilirsin. Çok haklısın. Ama sövme lütfen. Ekmek parası kanka, ne yapayım? Başka bir şey izleseniz inanın ki oynamam. Ben yemin olsun bir de. Ya başka bir şey kanalda tutsun, şey yapsın. Vallahi da billahi da bir daha oynamam. Söz veriyorum size. Ya hani demeye çalıştığım şey şu. Ya oyunun 1 milyon tane eksiği var, tamam mı? Belki 2 milyon falan, bilmiyorum. 1400-1500 saat oynayınca artık gözüne iyice batmaya başlıyor. Ya 40-50 saat oyna geç kanka. Benimki işte artık işin hastalık boyutu. 1 milyon tane eksiği olan oyuna gidip Assassin'lik mekaniği mi getirdin ya? Gerçekten mi ya?
Neden abi? Neden? Böyle bir talep mi oldu? Ben mi bilmiyorum. Ben hiçbir sosyal aktiviteye katılmadığım için TaleWorlds'un forumlarında falan herkes bunu mu talep etti kanka? Şey miydi yani, bu çok beklenen, çok istenen bir şeydi. Ben ömrümde ilk defa mı duydum? Kim ve ne ikna etti, anladın mı? Sevgili arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, canlarım, ciğerlerim. 819'a 50. 19 asker seçimi ben yapamıyorum. Asker sayısını ben arttıramıyorum. Çoğu asker kitli, lejyonerler falan gidiyor. Tane tane anlatıyorum. Delireceğim çünkü birazdan. Birazdan kafayı yiyeceğim. Ben 19'dan fazla asker seçemiyorum. Bakın 19 askerden fazlasına klikleyemiyorum. Bu konuda mutabıksak. <laughs> Gelmiş geçmiş en iyi oyun. Hayatımda bundan daha iyi bir oyun oynadığımı hatırlamıyorum. Error verdi. Oyundan attı şu an. Arkadaşlar şu an bakın ekranımda şöyle bir şey var. <laughs> Benim mental Allah'a emanet. Görüşürüz. <laughs> Ben bir yerde bir günah işledim ve böyle cezalandırıldığımı düşünüyorum ya. 1300 saat Bannerlord. Tek anlamı bu yani. Sırtında taş mı taşıyorsun eşeğoğlu eşek diye kızmayın. Ya azap gibi bir şey ya. Vallahi kabir azabı gibi bir şey bak. 1400 tane oyunum var. 1400 tane oyun oynadım ben. 1400 tane video var kanalda. Bu tuttu, bu tuttu. Ne yapabilirim o zaman? Ne yapabilirim mesela? Sövüyorsun gene giriyorsun diyorsun. Ne yapabilirim? Söyle bana. Ana kanalı Indiana Jones kanalı mı yapayım o zaman? Indiana Jones mu oynayalım? Atomic Heart kanalı mı yapayım kanka? Şey oynayayım mı? Triple A oyun. Assassin's Creed Shadows falan çekeyim değil mi? Mutlaka tutar. En güzeli Indiana Jones çekeyim ama. Yani hiçbiri Indiana Jones kadar olamaz. Ya da şey de yapabiliriz. Neydi? Bir tane daha böyle bokların en büyüğü. Last of Us. Last of Us oynayalım. O yüzden olmadığını düşünüyorum yani kesinlikle. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Günün sonunda bu bir oyun. Yarın tekrardan gireriz. Şey yaparız. Yani tekrardan girip oynarız. Problem yok.